Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Brawl Stars karakterlerine paket açıyoruz. Evet, Brawl Stars kartı açacağız. Hemen şuradan ilk kartımızı alalım. Bu arada sabahki attığım özel bir saatlik videoda dört yüz izlenme için teşekkürler. Şuradan hemen kartımızı alalım. Evet, şu an bunun içinde kaç tane olduğunu bilmiyorum. Şöyle arkasında da Buster'la yanındaki karakter aklıma gelmiyor. Bir testereli Buster da öbürü aklıma gelmiyor. Ekranında da Akrep Willow var ve şurada da tam şurada da hologramlı diyor. Hologram mı var lan içinde? Şuradan açmayı deneyeceğim. Bir dakika, gözükmüyor. Şöyle açalım. Şu an boş ekran izlediğinizi biliyorum. Ve evet, açtım. Kart geldi. Bakalım içinden neler çıkacak. Byron ve ooo Sprout. Byron'lu Sprout çıktı. Şöyle göstereyim. Bu arada hologramlı dediği de Sprout'taki olan. Şöyle nasıl göstereceğim ya. Arkası çünkü şey biraz. Arkası parlıyor. O yüzden hologramlı diyor galiba. Ve şu iki karakter çıktı. Evet. Şu masayı değiştireceğim ya. Koltukta çekelim. Evet. Şu ikisi çıktı şu anlık. Şimdi sıradaki bunları bir kenara alalım. Sıradaki paketimize geçelim. Evet, önünde Miko var ve bunda da hologramlı yazıyor. Arkasında da yine Buster'la karakter aklıma gelmiyor. Hemen bunu da açalım. Açılmıyor. Öbür bundan kolay açılmıştı. Bu açılmadı. Evet. Arkasındakini gördüm zaten. Chuck çıktı. Chuck'ın bir kostümlüsü cehennem mi? Cehennem Chuck diye kostüm mü var lan? Bakalım şundan da normal Lou çıktı. Ben şu an kartlarda gayet memnunum. Çok iyi şeyler çıkıyor lan. Buradan sıradaki paketimize geçelim.
Bunun arkası, aa bunun arkası farklı. El Primo ile Fang var bunun arkasında. Şuradan açalım hemen. Ve uy! Amber çıktı. Uy. Çok iyi, bakalım bundan ne, diğerinden ne çıkacak? Bu arada bir paketten iki tane çıkıyormuş. Uy, Crow çıktı. İki efsanevi bir pakette. Beyaz Crow çıktı. İki efsanevi karakter bir pakette. Crow'un çıkmasını istiyordum. Şu an üç paketimiz kaldı. Bakayım bunun arkası. Bunun arkası da farklı. Tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Hemen şuradan açalım. Elimden göremiyor olabilirsiniz. Uy! Chester. Oha, çok iyi lan. Çok iyi karakterler çıkıyor. Keşke gerçek Brawl Stars'ta da böyle Star Hediyesi falan açınca böyle karakterler çıksa. Diğerinden de çeviriyorum. Uuu, uykucu sen değil Chester çıktı. Oha. Gene iki efsanevi karakter bir pakette. Hemen şunları kenara alalım. Sıradaki paketimize geçelim. Bu paketi de açalım şöyle. Geliyor. Geliyor. Çevirdim. El Rudo bunun ismi de. Burada ismini değiştirmişler. Mor El Güreşçi El Primo diyor. Bu da El Primo'nun bir kostümü çıktı. Gayet güzel. Diğerinden ne çıkacak? Şuradan hemen alalım. Çeviriyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. <laughs> Oğlum oyundaki bütün efsanevi karakterleri çıkarttım lan neredeyse. El Primo ile Surge çıktı. Gayet güzel. Oha. El Primo ve Surge çıktı. Çok iyi lan. Eh, açılmıyor.
Açamıyor, açamıyorum. Bazıları çok zor açılıyor nedense. Yırtıl yırtıl, evet. Daha mantıklı. Birinden şöyle gördü, görüldü. Sam çıktı. Hadi şundan da ne olur iyi bir şey çıksın. Nita çıktı. Evet. Ve bu video bu kadarlıktı. Gayet güzel karakterler çıktı. Gayet güzeldi. Ben aldığımdan memnunum. Siz de kanala abone olup beni daha da memnun edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.